Değerli arkadaşlar, 2022'ye gireceğimiz şu günlerde ben yılı kapatmadan önce değerli takipçilerim ve kendim için 2022 yılı neler getirecek bize, onunla ilgili tarot, kahve, çingene kartlarım, melek kartlarım, Crowley kartlarım hepsini açtım. Size bir kısa bir yorum yapacağım. Bir de değerli arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Ne yapıyorsanız yapın, severek yapmanız çok önemli. Hakikaten istek başarının yarısı ve ben çocukluğumdan beri hobi olarak uğraşmış olduğum bu alan, tarot ve kahve alanı asla bırakmayacağım bir alan. Gerçekten çok severek yapıyorum. Son videolarımda hiçbir şekilde görmediniz. Hem ben cüzi de olsa para karşılığında yapmaya başladım. Hem de işin açıkçası çok yorulmuştum. Ara vermek istedim ama özlediğimi fark ettim. O enerji bana geldi ve bu enerjiyle kartlarımı açıp yorumumu sizlerle paylaşacağım. Değerli arkadaşlar, ben şöyle kamerayı çevireyim. Kartlarımı, melek kartlarımı açtım. Fazla vakit kaybetmemek için bir tanesini seçtim. Çünkü Almanca olduğu için çevirmem gerekiyordu Türkçe'ye. Kendimi hazırlamam gerekiyordu. Ve gerçekten beni çok şaşırttı burada okuduklarım ve çok çok gerçekten bilgece burada yazılanlar. Şimdi masaya geçelim ve yorumumuza devam edelim. Bu arada bugün size 3 tane gerçekten izlenmesi gereken değerli, güzel film tavsiyem olacak.
Değerli arkadaşlar, mikrofon aldım ve bu videomu mikrofonla deneyeceğim. Umarım doğru kullanıyorumdur. Size söylediğim gibi kendi takipçilerimi düşünerek onlar adına diledim 2022 neler getirecek diye. Bu şekilde kartlarımı falan da yönlendireyim. Ben hastalığın, bazı problemlerin devam ettiğini görüyorum. Ama tabii ki umut da var. Bazı sıkıntılar var ama bunlar halledilemeyecek gibi değil. Şunu gördüm, laflar, sözler yoğun bir şekilde devam edecek. Bazı insanların geçmişi geçmişte bırakıp önlerine baktıklarını, bu çok büyük bir kesim değil ama ve onların önünde de bazı fırsatlar yakalayacaklarını gördüm. Bir de şunu gördüm, L harfi ve 3 harfi çok belirleyici arkadaşlar. Ve bu tabii insanlar kendi üzerlerine alsınlar. L harfi ve 3 harfini ben çok net bir şekilde gördüm. Hayırlar olsun. Başında taç olan bir bayanın etrafında düşmanları olduğunu ve ben o kendini eğer özdeşleştiriyorsa bu şekilde dikkatli olması gerektiğini uyarıyorum onun. Onun dışında da birkaç tane erkeğin etrafında iyi niyetli olmayan insanların olduğunu gördüm ve gözlerin takip ettiğini. Bu kesim normal insanların, yani nasıl desem farklı bir kesim içerisinde olan arkadaşlar bunlar ve bunlar ve takip ediliyorlar. Dikkatli olmalarını onlara tavsiye ediyorum. <clears throat> Onun dışında tabii ki dert edeceğimiz bazı şeyler bizi üzecek. Bunlar tabii ki yaşamın bir parçası ve bunlar devam edecek. Yani her günümüz güllük gülistanlık olmayacak. Bazı sorunlarımız olacak ve bunların üstesinden gelmemiz gerekecek. Bir kesimin ama işiyle, gücüyle, yatırımlarıyla ve çok güçlü olduklarını görüyorum ve o şekilde devam edeceklerini. Büyük bir kesim bu şekilde değerli arkadaşlar. Benim takipçilerim olarak. Onun dışında güzel çevresi olan bir kesim var. Etrafları doğru insanların, yani doğru insanlar tarafından çevrilmiş olan bir kesim var ve onlar da çevrelerinde destek alıyorlar, korunuyorlar çevreleri tarafından. Onlara göz aydınlıkları geldiğini görüyorum. Güzel kapı, yani önleri açık bu kesimin ve güzel gelişmeler olacak kendi hayatlarında. <clears throat> Bir kesimin de ben kimsenin etlisine sütlüsüne karışmayan, ilahi düşünen, çok iyi niyetli insanlar, ermiş gibi insanlar bunlar ve bunların üzerine bereket yağıyor arkadaşlar. Çok değerli insanlar olduğunu çevremde beni takip eden insanların böyle bir kesimin çok değerli bir kesim olduğunu görüyorum. Bu insanlar her şeyi pozitif düşünüyorlar ve kimse hakkında kötü düşünmüyorlar. Kendileriyle, yani etraflarına da ışık saçıyorlar. Böyle bir kesim. Ben şimdi çingene kartlarıma bakarsam size de göstereyim. Özellikle evlilerle ilgili ekonomik sıkıntılar yaşandığını ve geçmişte de kavga dövüş falan potansiyeli olduğunu ama önümüzde yani bu kesim sıkıntılar olan, kavga dövüşler olan, bu kesim ekonomik sıkıntılar yaşayan, işsiz olan kesimin olumlu gelişmeler bekliyor ve iş bulacaklarını ve mutlu olacakları bir sürece gireceklerini görüyorum. Bir de size şunu söyleyeyim. Tarot kartlarım da bana şunu söylüyor değerli arkadaşlar. Zor geçen, her ne kadar geçmişte tabii ki olumlu gelişmeler de olmuş. Çok büyük olumlu gelişmeler olmasa bile olumlu gelişmeler olmuş. Ama yine de sıkıntılı bir süreç yaşamışız 2021'de. Ve önümüzde şunu gördüm. Hem çevre olarak hem de kendimiz olarak kavga ve gerginlik potansiyeli olduğunu ve bunlara dikkat etmemiz gerektiğini. Kesinlikle ümit devam etmeli. Hayal etmeye, ümit, yani pozitif düşünme çok önemli. Ve bu gerginlik, sıkıntılar bir süre daha devam edecek. Ama biz bu defteri kapatıp ondan sonra güzel bir dönem bize açılacak. Bana Crowley kartlarım da aynı şeyi söylüyor.
Şans aslında yani nasıl desem 2021'de de çok büyük bir şanssızlık değil. Ufak ufak şans anlamında da kendini belirtmiş, kendini göstermiş. Çok büyük şanssızlık olmamış, şansımız olmuş. Büyük bir şans olmasa bile. Fakat şöyle bir şey var. Burada da aynı şeyi söylüyor. Kavga potansiyeli çok fazla. Bunlara dikkat edelim değerli arkadaşlar. Ama biz bu kavgayı üstesinden gelecek olgunluğa da sahibiz ve onun lütfen bunu göz önünden, yani göz önünden çıkartmayalım. Bunu dikkate alalım. Sorunlarımızla ve problemlerimizle yani problemlerimiz ve sorunlarımızın üstesinden gelecek yeteneğe ve olguna sahibiz. Kartlarımız bunları söylüyor. Benim en çok dikkatimi çeken de melek kartlarından çekmiş olduğum kartta yazılanlar. Ben 6 aydır gerçekten bazı problemler yaşıyordum. Ve bazen bazı dönemlerde böyle çıkmaz sokaklara girerim. Yani işte yaşadığım problemlerle nasıl baş edeceğimi bilemem. Çevrem de bana çok şey vermez. Nasıl desem tatmin edici cevaplar alamam, çözümler alamam. Öyle yani bocaladığım, kıvrandığım sancılı dönemlerden bir dönem geçirdim ben bu son işte 3-5 ay içerisinde. Onun sonucunda da tabii çözümlemeler oluyor. Yani bir yere geliyorsunuz, bir duvara tosluyorsunuz. Oradan sonrası yok, devam edemiyorsunuz. Böyle bir toslamada benim işte gerçek aşka nasıl ulaşılır videom ortaya çıktı. Yani hani tırnağınız varsa kendi başınızı kaşıyın noktasına gelirsiniz ya. Yani öyle bir şey. Bu melek kartları da benim kendi çözümlediğim şekilde mesaj veriyor. Sanıyorum benim gibi birçok insan da aynı sorunları yaşıyordur. Onlara da aydınlatıcı olacaktır bu melek kartlarının vermiş olduğu mesajlar. Diyor ki melekler, yani melek bilgeliği sizi diyor şuna uyarıyor diyor. Sizi hatırlatıyor, şu konuyu hatırlatıyor diyor. Kafanız diyor hiç durmadan kafanız bir şeylerle, yani düşüncelerle meşgulse, sürekli meşgulse diyor, bu diyor bir tür hastalık diyor. Ve diyor sakin ve net ruh diyor bir şekilde ilahi bir güçtür diyor. Ve diyor kalbindeki bilgeliği bırak diyor, dışarıya diyor ışık şeklinde çıksın diyor. Ve beyninizdeki o kafanızdaki o sürekli durdurak bilmeyen o saçmalığı, işte düşünce saçmalığını, düşünce gevezeliğini, şey yapın diyor, durdurun diyor. Yani sessiz hale getirin diyor. Çünkü yani şunu demek istiyor. İşte siz sürekli problemler karşısında beyniniz böyle evham yaparsa sorunları daha büyütüp çıkmaz sokaklara sizi itecektir diyor. Bir de şunu söyleyin diyor. Eğer size bir ödev olarak melekler bunu size vermişse diyor ve size de yardım için hazırdır diyor. Yani siz artık tosladığınız ve çıkmaz, yani problemlerinizle problemlerinizi çözemeyeceğiniz noktaya geldiğinizde artık benim bildiklerim bana yardımcı olmuyor noktasına geldiğinizde size şunu diyor, ne yapın diyor, kafanızı tamamıyla boşaltın, o düşüncelerinizi tamamıyla silin ve sakin olun ve sakin olun diyor. Ve şunu da söylüyor, o çıkmaz noktanızda siz kendi iç dünyanızla yüzleşirseniz, siz fark ederseniz gittiğiniz yolun doğru bir yol olmadığını fark ederseniz, onun çıkmaz yol olduğunun farkına varırsanız diyor, melekler de o noktada size diyor yardımcı olacaktır diyor. Sen diyor sakin olduğun zaman diyor iç dünyandaki o sessizliği de diyor fark edeceksin diyor. Ve bu sessizlikten de diyor net ve böyle saf ışık doğacaktır diyor. Ve bırak diyor bu ışık bütün senin diyor yaşamının alanlarını aydınlatsın diyor. Ve diyor bu netlikte, ışığın netliğinde diyor başka bir düşünce tarzının açılmasına, yani sende diyor başka düşünce tarzlarının diyor açılmasına melekler sana yardımcı olacak diyor. Ve diyor o noktadan sonra diyor olaylara farklı bakacaksın ve bu noktadan sonra diyor olayları farklı gözle göreceksin ve kararlarını da diyor iç dünyandaki netlik ve güçle vereceksin diyor. Benim için çok önemliydi. Bu melek kartlarının vermiş olduğu mesaj çok önemliydi. Değerli arkadaşlar, eğer çıkmaz sokaklara girdiğinizi düşünüyorsanız, sorunlarınıza akılcı çözüm bulamayacağınızı düşünüyorsanız her şeyden önce bir defa sakinleşmeyi bilin. Ben mesela o şekilde yapmıştım. Kendimi geriye çekip hani gittiğim yol doğru değil ve yani çözüm bulamıyorum. İnsanlarla paylaştığım zaman da o gerginlik, problem, stres daha da artarak beynime dönüyor, bana dönüyor. Beni daha fazla huzursuz ediyor. O noktaya gelmiştim. Ve şunu fark ettim. Benim sakinleşmem gerekiyor. İşte o dönemde çok fazla kitap okudum. Ve nasıl söylesem o Problem olarak görmüş olduğum sorunları düşünmemenin benim için daha iyi olduğunu fark ettim. Ve bir süre sonra da siz mantıklı bir şekilde sorunlarınızı, eğer o gerginlik, o nasıl desem evhamlardan kendinizi uzaklaştırdığınız zaman mantıklı bir şekilde olaylara daha sağlıklı bakıyorsunuz ve çözümler de kendiliğinden gözünüz önüne geliyor. Bu benim için çok önemliydi. Size de yol göstereceğini düşünüyorum. Tabii Almanca olduğu için Türkçe'ye çevirdim değerli arkadaşlar. Söylediğim gibi bugün 3 tane film tavsiyem olacak. 3 tanesi de gazetecilikle ilgili. Biliyorsunuz ki benim geçmişim gazeteci, yani gazetecilik eğitimi yaptım ama çok fazla profesyonel gazetecilik yapmadım. Sadece praktikum yaptım, staj yaptım değerli dostlar. Ve şunu söylemek istiyorum. Bu filmleri de o yüzden seçtim. Her meslek grubunda olduğu gibi hani bizim önümüze o zaman bizden önce kendisini gazeteci olarak iddia eden, gazeteci olduğunu iddia eden bazı insanların söylediklerine katılmıyorum. Ben her meslek grubunun dürüstlükle yapılabileceğine inanan bir insanım. Doğru bir şekilde yapılacağına inanan bir insanım. Doğru ve dürüst yaptığınız işin de çevreye artı olarak döneceğini düşünüyorum ve bu dünyanın biraz daha güzelleşmesi, iyileşmesi için katkıda bulunacağını düşünüyorum. Şimdi film tavsiyelerine geçmeden önce yine bir konuyu kısaca bir konudan bahsetmek istiyorum. Geçmişte benim için değerli iki insana ulaştım. Onların telefonlarını buldum. Onlarla görüştüm. Bir tanesiyle dün akşam görüntülü görüştük. İşin ilginç tarafıdır ki iki değerli arkadaşla da görüntülü görüştüm. Bir tane değerli arkadaşımla, ablamla sabah görüştüm. Abimle de, değerli abimle de dün akşam görüştüm. Bana şunu söyledi. Değerli İbrahim abi, kendisi Mardinlidir ve ben Mardinleri düşündüğüm zaman hep İbrahim abi aklıma gelir. Çok insancıldır, çok demokrattır, kendini yetiştirmiş bir insan ve ben onun Kürt olduğunu zannediyordum. Ve Mardinliler genelde Araplarla akrabalıkları vardır. Çoğu işte Kürt-Arap karışımıdır. Ve ben de onu hatta Arap karışımı olmadığını, direkt Kürt olduğunu düşünüyordum. Ve dün akşam sohbetimizde Kürtlükle hiç alakası olmadığını, sadece Arap olduğunu öğrendim. Ve Mardin'e gittiğimde Mardin çarşısının tamamıyla Arapların elinde olduğunu, oradaki ticaretle uğraşan insanların tavırları da hiç hoşuma gitmemişti ve çok önyargılı bir düşünce gelişmişti bende. İşte buradaki Araplara güvenilmez gibisinden. Ama İbrahim abi o kadar farklı bir insan ki, yani şu var, önyargıların ne kadar yanlış olduğunu gösterdi.
Kişiyi suçlamak gerekiyor. Kişiyi yargılamak gerekiyor. Yani bir toplumu yargılamak ve toplumla ilgili ileri geri düşünceler, olumsuz düşünceler çok büyük haksızlık diye bana gösterdi. Kendimle yüzleştim daha doğrusu. Bu değerli dostla tekrar görüştüğüm için çok memnunum. Kendisi söylediğim gibi her tarafında insanlık akan, kendisini yetiştirmiş demokrat bir insan ve yaşama karşı sorumluluk taşıyan biri. Diğer bir ablam da işte bahsettiğim Maraş'tan. Değerli dostlar, biliyorsunuz ben bir şekilde Maraş'ın işte güzel tariflerini de sizlerle paylaşmak istiyorum ve bazı konularda da orada bir kitle oluşturmak istedim Maraş'ta. Ama yabancılar konusunda nasıl söylesem çok iyi şey vermedi bende. Nasıl birkaç hayal kırıklığı yaşadım. İşin ilginç tarafı benim orada sağlam tanıdıklarım var ve jeton düşmüyor. Bazen de böyle yaşıyorsunuz. Hani nasıl desem, çözüm aslında sizde ama siz bunun farkında değilsiniz. Birdenbire ya ben neden Feride ablayla görüşmüyorum, neden onunla bağlantı kurmuyorum ve onun telefonunu buldum ve sabah hemen benimle görüntülü görüştü. Akrabalık bağımız da var. Çok memnun oldum, çok değer verdiğim, o da çok değerli bir insan. O da her tarafında insanlık akan biri. Böyle sevindirici iki buluşma oldu benim için. Şimdi bilmiyorum tabii anlatmak istediklerimi size anlatabildim mi? Şimdi filmlerime geçiyorum. Lafı fazla uzatmadan. Filmlerden bir tanesi Russell Crowe'un State of Play filmi. 2009 yapımı, Devlet Oyunları Türkçesi değerli arkadaşlar. Ve burada Russell Crowe'un çok güzel oyunculuğunu bulacaksınız. Belki çok abartılacak kadar güzel bir film değil ama ben yine de izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada Amerikan Kongresi'nin yakışıklı, soğukkanlı ve temkinli üyesi Stephen Collins bağlı olduğu siyasi partinin geleceğini temsil eder. Savunma harcamalarını denetleyen komitenin başkanlığı gibi onurlu bir görevi vardır. Yaklaşan başkanlık seçimleri için partisinde tüm gözler onun üzerine çevrilmiştir. Onun araştırma asistanının ve metresinin vahşice öldürülmesi üzerine o güne kadar derinlerde bir yerde gömülü duran sırlar birer birer ortaya çıkmaya başlar.
Değerli arkadaşlar, bu film izleyiciler tarafından da beğeniyle izlenilmiş ve ben bu Amazon Prime üyesiyim biliyorsunuz. Amazon'da karşıma çıktı. Bir de neden sizinle paylaşıyorum. Benim de dikkatimden kaçmış bir film. Sizin de dikkatinizden kaçtığını düşünüyorum. Çünkü benim dikkatimde o kadar kolay kolay filmler kaçmıyor. Burada da yorumlardan birkaç tanesini okuyayım müsaadenizle. Bu Russell Crowe'un bayağı filmine denk geldim. Bu aralar hepsinin sıkıcı filmlerine adamı olmuş. Proje seçerken senaryoya bakmıyor herhalde falan diye böyle bir eleştiri gelmiş. Kesinlikle doğru değil. Çok iyiydi. Zaten Russell Crowe'u Crowe yapan farklı rolleri, çok değişik rollerin çok müthiş bir şekilde tek tip rollerde olmaması, farklı rolleri çok iyi canlandırmasıyla Russell Crowe Russell Crowe olmuş. O yüzden bu yoruma kesinlikle katılmıyorum. Diğeri de tavsiye edilir, suç içinde suç çıkan farklı bir film diyor. Russell Crowe bambaşka diyor. Ama Russell Crowe nedense bu filmde izleyiciler tarafından, bazıları tarafından eleştirilmiş. İki usta oyuncunun buluştuğu komplo, gerilim, gizem ve elbette oyuncuların performansı ile mutlaka izlenmesi gereken film deniyor. Bunlar da oyuncuları da ben kısaca size söyleyeyim. Ben Affleck ve Rachel McAdams ve Russell Crowe oyuncuları değerli arkadaşlar. Diğer bir film Fransız filmi Camille diye ben Amazon'da gördüm ve bu maalesef size internette linki vardır diye size veremeyeceğim. Zorlasanız belki bulabilirsiniz bu filmi. Çok emin olamadım. Ben söylediğim gibi Amazon'da izledim. 2019 yapımı bir film. Gerçek olaylara dayanıyor. Bu film sizi böyle şok tesiri yapacak ve ikilem yaşattıracak. Bir yerde burada şöyle ben size kısaca filmden görüntüler de göstereyim değerli dostlar. Burada işte idealist bir fotoğrafçı, gazeteci olan Camille Sentral Afrika'ya gidiyor ve oradaki iç savaşla ilgili fotoğraflar yapıyor. Çok nötral bir tavır takınıyor. Ve orada ikilem yaşayacaksınız. Ne işi vardı diyeceksiniz. Ama yine işte böyle bu tarz insanlar sayesinde dünya işte yani belki çok korkunç olaylardan haberdar oluyor ve o korkunç olayların önüne geçme fırsatı bu insanlar sayesinde yakalanıyor. Dolayısıyla yani her anlamda da her şeyden önce biyografi filmi ve söylediğim gibi gazeteciliğin aslında ne kadar tehlikeli olabileceğine örnek olan bir film, ne kadar zor olduğuna dair bir örnek bir film. Artı nasıl söylesem yani gazeteci, yani iyi bir gazeteci nasıl olura da bir örnek bir film. O anlamda size kesinlikle bu filmi tavsiye ediyorum. Farklı bir çizgisi var. Yani şöyle size şok etkisi yaratacak, sizi böyle ekranda ara ara donduracak bir film. Ama burada anlatılan şeyler birçok insanımız gerçek insanın aklını alamayacağı şeyler de olsa yaşanmış iç savaşlarda, yani halkın birbirini kırması, işte burada da Hristiyanlar ve Müslümanlar arasındaki çatışmayı ve oradaki gazetecilerin bu çatışmayı dünyaya bir şekilde duyurması olayı filmin konusu. Alman izleyiciler bu filmi çok beğenmişler değerli arkadaşlar. Hatta ben birkaçını size çevirmeye çalışayım. Alman izleyicilerinden bir tanesi şunu söylüyor. Gerçek olaylara dayanan bu film diyor, benim içimde birçok şeyi diyor harekete geçirdi diyor. Ve diyor yani bu film diyor birçok konuyu da diyor yani yüzleşiyor diyor. Birçok konuyla da diyor yüzleşen bir film diyor. Ve bu bir başka izleyici de ders alınabilecek bir film diyor. Kesinlikle düşündürecek bir film değerli arkadaşlar. O anlamda sizin bu filmi izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Üçüncü filmim de şu: Hay Aksi Şeytan Whiskey Tango Foxtrot diye. Bu da gerçek olaylara dayanan bir film ama bazı yerlerinde biraz absürt, gerçek dışı gibi de olsa eğlenceli, arada çok üzücü, izlenmesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Burada size link de atabileceğim ve bazı yorumları da okuyacağım. Bu da 2016 yapımı bir film. Burada da usta oyuncular var değerli arkadaşlar. Mesela nedir? Margot Robbie, Martin Freeman, Tina Fey, bunlar oyuncular. İzleyicilerin yorumları da mutlaka seyredin, güzel film, çok güzel film, tavsiye ederim falan filan gibisinden. Ama içeriğiyle ilgili size bilmiyorum, içeriğiyle ilgili de biraz bilgi vereyim mi?
Gerçek yaşanmış olaylardan esinlenerek beyaz perdeye aktarılmış filmde bir işi gereği Pakistan'da çalışan gazeteci Kim Baker bu süre içerisinde Afganistan'da da görev yapmıştır. Film ise bize Kim Baker'ın yaşadığı o anıları anlatan, bir yandan da komik şeylerin işlendiği film diyor. Bu şekilde değerli dostlar. 2022 size sağlık getirsin, şans getirsin, güzel işler, işler için güzel kapılar. İş çok önemli arkadaşlar. Yani iyi bir işiniz olursa birçok şeyinizin üstesinden geliyorsunuz. Size güzel insanlarla karşılaştırsın. 2020 ve 22 ve ondan sonraki yıllar hep mutlu olun, hep huzurlu olun, hep iyi insanlarla karşılaşın. İyi insanlarla karşılaşmak da çok önemli değerli dostlar. Umarım bu filmde de size ufak da olsa pozitif enerji verebilmişimdir. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Tekrar mutlu seneler, mutlu yıllar. İyi ki benimlesiniz, iyi ki takiptesiniz değerli arkadaşlar. Beni motive ediyorsunuz, mutlu ediyorsunuz. Nice nice hep beraber yıllara diyorum. Öpüyorum hepinizi. Bir sonraki videomda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.